Evet, herkes şunu soruyor. Şu anda Suriye'de son durum nedir gerçekten? Özellikle Şam çevresi, Süveyda bölgesinde baktığımız zaman nasıl bir durumla karşı karşıyayız?
Şu an sen durumu birazcık özetledin zaten. Çatışmalar yoğun devam ediyor Süveyda bölgesinde. En son İsrail'in Şam'a yönelik saldırıları olmuştu. Şam'da Savunma Bakanlığı ve çevresini bombaladılar. Farklı birçok yeri bombaladılar. Hatta Ahmet El Şara'nın konutunun çevresi de vurulduğu belirtiliyor. Bir süre önce bir ateşkes olduğu yönünde de bir açıklama geldi Süveydalı savaşçılarla Şam yönetimi arasında. Fakat bu Süveydalı şeyhler tarafından yalanlandı. Böylesi bir ateşkesin olmadığı, bazı kesimlerin kendi bireysel girişimleri olduğunu, bunu da ihanet olarak zaten değerlendiriyorlar. Çok ağır ithamlarda bulunuyorlar. Çünkü Süveyda bölgesinde, Dürzilerin yaşadığı bölgelerde bir katliam yavaş yavaş yaşanmaya başlıyor. Yani tam olarak Alevi bölgesindeki gibi hala çok yaygın yürümedi, olmadı. Bunun önünde Süveydalı savaşçıların göstermiş olduğu direniş o duruma varmasını engelledi kısmen ama öne alınmazsa bu daha da ileriye gidebilir. Bundan dolayı Dürzi dini liderlerin tepkileri şu an çok sert. Böylesi bir ateşkesin olduğu söylenmesi, ifade edilmesini dahi bir ihanet olarak şey olarak değerlendiriyorlar. Hala bölgede gerginlik devam ediyor. Tepkiler var. En son işte KSD Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin tepkisi vardı. Süveyda'ya yönelik saldırıları kınayan bir tutum sergiledi. Açıkça Süveyda halkını destekleyen, Şam yönetimini demokratik bir tutum almaya çağıran bir çağrısı oldu. Bu önemli bir çağrıydı. En azından Suriye'nin kendi içerisinde böylesi bir şeyin gelmiş olması önemliydi. İsrail zaten açıkça tutum belirledi. Şam'ın saldırıları karşısında tavır alacağını ve şu an bazı açıklamalara göre İsrail'in kısa süreli bir operasyon yapma hazırlıkları içinde olduğu belirtiliyor. Suriye'nin içine yönelik. Genel tablo biraz bu içeride çatışmalar yoğun devam ediyor. Hala durmuş değil.
Evet, Nihat, belki bazı izleyicilerimizin bilgisi yok bu konuda, yeterli bilgileri de yok. Süveyda ve Dürzü sorunu nasıl bir sorun? Yani bu sorunun temelinde ne yatıyor? Çünkü bazıları burada bir mezhep çatışması gibi göstermeye çalışıyorlar. Buradaki temel mesele nedir?
Şimdi Dürziler aslında Suriye'den ayrılmayı isteyen bir tutumları yok zaten. Kürtler gibi. Öyle bir bağımsız bir devlet kurma, ayrı bir federasyon şey oluşturma, özünde biraz milliyetçi, Suriye milliyetçiliği olan bir halk Dürziler. İnanç olarak farklı farklı bir inancı olan Müslüman bir kesim. Ondan dolayı çok farklı düşünen, ayrılmayı, bağımsızlık bir yaklaşım sergileyen, İsrail ile birleşelim, İsrail'e katılalım tutumu içinde olan bir şey değil. Fakat sorun şöyle bir şey var. Şam'da yönetimde bulunan iktidar Sünni Müslümanlığın dışındaki farklı inançlar, özellikle Alevilik, Dürzilik, Ezidilik gibi inançları sapkınlık olarak değerlendirip, yani dinden sapma olarak değerlendirip bunların katlinin vacip görüldüğü halklar olarak tanımlıyorlar. Sorunun kökeni Dürzilerin ayrılması veya Suriye'den kopma istemi şeyinden kaynaklanmıyor. Selefi düşüncenin bu halklara yönelik yaklaşımından kaynaklı bir durum yaşanıyor. Yani Dürzilerin şu ana kadar öylesi şey talepleri olmamış. Demokratik talepler, Suriye'de demokratik bir yönetimin oluşturulması, halkların herkesin inançlarının, kültürlerinin tanındığı bir anayasanın oluşturulması, ayrı bir ordu talepleri de yok. Yani Suriye ordusuyla da birleşilebilir ama bazı haklarının tanınması, anayasal güvenceye kavuşturulması temelinde bunlar olabilir. Ama işte Şam'ın tutumu biraz ters olduğu için genel çatışmalar biraz o noktadan kaynaklanıyor. İlk çatışmaların başlaması da esas olarak bir tahriktir. Esas olarak bir provokasyon sonucu yaşanan olaylardır. Tıpkı Latkiye civarlarında yaşanan olaylar gibi, işte bir saldırı gerekçe yapıldı Latkiye'de. Alevler saldırdı, bazı HTŞ güçlerini öldü, katletti şeklinde tanımlandı. Bunun katliama gerekçe yapıldı. Şimdi de işte bazı ailelerden bazıları yol üzerinde kaçırılarak, katledilerek, fidye istenerek bu şekilde bir provokasyon ortamı yaratıldı. Bu şey doğdu. Fakat Cahit, şunu eklemek lazım. Ona aslında dikkat çekmek lazım. Çatışmaların ilk başladığı olaylar Suriye'deki bu Bedevi aşiretler ile, Sünni Bedevi aşiretler ile Süveydalı gruplar arasında başladı. Bedevi aşiretler bunlar ki şu an Kuzey ve Doğu Suriye'nin de birçok yerine yerleştirilmiş güçlerdir. Yerleştirilmiş aşiretlerdir. Bunlar Arap Kemeri döneminde Baas rejimi tarafından birçok yerden çıkarılıp demografik değişim amacıyla Suriye'nin farklı yerlerine yayılan, dağıtılan aşiretlerdir. Arap Kemeri döneminde bu Bedevi aşiretlerin bir kısmı Grespi, Serekani'den tutalım, Cizre bölgesinin geniş bir kesimine yayıldı. Kürt nüfusun bu demografik mühendislik yapıldı onlar üzerinde. Aynı şey Dürzilere yönelik olarak da yapıldı. Şu Sünni Bedevi aşiretler. Ki 2000 hatırlarsanız 2004'te Kamışlo katliamının yaşandığında da bu Bedevi aşiretlerin tahrikleri ki Derazor'da bulunan bunların tahrikleri sonucunda yaşandı. Farklı dönemlerde de Kürtlerle yaşanan çatışmalarda genelde bu aşırı milliyetçi Bedevilerle Kürtler arasındaki gerginlikler bu tür olayların yaşanmasına neden oldu. Şimdi Süveyda'da da yaşanan aynı durumdur. Bedevi aşiretlerin bir saldırısı sonucu katledilen insanlar ve provokasyon ortamının doğmasına neden olundu ki bu gerekçe yapılarak bir katliam şeyi yaratıldı. Ki Ahmet Şara'dan tutalım, bu HTŞ'nin şu anda Şam'da oturan yöneticilerinin hepsinin Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik tehditlerinde de bu Bedevi aşiretleri gösteriliyor. Yani dikkat edin, içinizde çok sayıda insanımız var şeklinde tehditler yapılıyor. Bu biçimiyle şey yapılıyor. Yani bu biraz daha bir mezhep çatışmasına doğru götürülebilecek bir gerginlik, hassasiyet noktasıdır denilebilir yani.
Evet. Peki son bir bu konuyla ilgili bir ara bir soru sormak istiyorum. Dürzilerin yani Süveyda bölgesi ve diğer Suriye'nin bütününde nüfusu ne kadardır? Yani kaç milyon insandan bahsediyoruz? İsrail'de de bir kısım Dürzi var. Orada da yaşıyorlar. Sanıyorum Lübnan'da da varlar.
Evet.
Evet.
Cahit, şimdi Suriye'nin genelinde genel bir nüfus sayımı şu an çok yani mümkün değil.
Evet.
Özellikle Suriye İç Savaşı başladıktan sonra yoğun göç yaşandı. Dışarı, yani çok fazla dışarıya gidişler, ölen insanların sayısı çok olduğu için ne kadar göç oldu, ne kadar şey oldu bilinmiyor ama 2011 öncesi Suriye'de yapılan nüfus sayımında Suriye nüfusu 22 milyon civarındaydı. Yaklaşık 701 milyon civarında da Dürzi'nin olduğu ifade ediliyordu. Bu ne kadar resmi, bu resmi rakamdır tabii. Ne kadar gerçekliği ifade ediyor onu bilemeyiz. Çünkü Kürtler de az gösterildiler. Arap milliyetçiliğinden kaynaklı olarak. 2011'de 700 ile 1 milyon arası olduğu belirtiyor ama şu an net bir şey belirtilemez.
Bunun önemli bir kesim Lübnan'da var Dürzilerin. Velid Can Polat'ın başkanlığın liderliğiyle yaptığı bir kesim var.
Evet.
Aynı şekilde İsrail'de de çok sayıda Dürzi yaşıyor. Biraz Dürzilerin durumu da Kürtler gibi üç devlet arasında parçalanmış ve düşünce olarak da eğilim, siyasal eğilim olarak da birbiriyle uzlaşamayan, farklı düşünen gruplardan oluşuyorlar.
Yani şu anda Süveyde'de direnen güçlerin dışında rejimle ittifakında olan Dürzi gruplar var mı ve bu meseleyi açmaza mı itiyor?
Evet, şu an Süveyda'nın içindeki Dürzilerin de hepsi tek parça birlik halinde değiller yani.
Evet.
Özellikle Velid Can Polat bu açıkça ifade etti. Suriye Şam yönetiminin desteklenmesi, Şam yönetimiyle birlikte hareket edilmesi, İsrail'in oyunlarına gelinmemesi yönünde Velid Can Polat'ın açıklamaları oldu, şeyi oldu, Suriye ile birlik olunması. Diğer tarafta İsrail'de olan bir kısmı da Suriye içinde olup da İsrail ile birlikte hareket eden kesim de İsrail'in bölgeye müdahalesini ve İsrail'in işgalini meşrulaştıran temelde çağrıları da bulunuyor. Bunun dışında ama genel eğilim Suriye milliyetçiliği temelinde anayasal bir değişim olması, demokratik bir toplumun yaratılması yönünde çağrıları olan biraz daha bölgedeki diğer halklarla hareket eden bir kesim var. Bunlar Şam yönetimiyle diyaloğa da açık ama kültürel ve anayasal hakların sağlanması konusunda da duyarlı kesimler diyebiliriz. Yani kendi içinde de üçe bölündüklerini söylemek mümkün Dürzilerin.
Evet, şimdi tabii İsrail bugün çok sert bir saldırı yaptı yani bu meseleden dolayı ve İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir şöyle bir açıklaması var. Colan ile yapılması gereken tek şey onu ortadan kaldırmaktır. Yılanın başını ezmeliyiz. Yani İsrail bugünkü saldırıdan daha öte ne kadar gidebilir sence?
Yani Cahit, bu konuda bilemiyorum. İsrail bu tür açıklamalar yapıyor ama Trump da Colani ile birlikte oturup görüşmeler yapıyor. Colani'yi neredeyse Suriye halkının kurtarıcısı gibi karşıladı. Şimdi ABD ve İsrail'in çok farklı düşüneceklerini, çok farklı hareket edeceklerini, daha doğrusu bu kadar uç düzeyde birbirlerinden farklı düşüneceklerini ben sanmıyorum. Ki ABD Gazze'de 50 bin insan katledildi.
Evet.
Hadi 10 bini Hamaslı olsun, geriye kalan 40 bin kadın ve çocuklar da Amerika orada bile İsrail'i kayıtsız şartsız destekledi. İsrail'in İran'a karşı saldırılarında direkt askeri olarak yanında yer aldı.
Lübnan'da yine öyle. Yani
Acaba burada bir rol dağılımı mı söz konusu bu Colani meselesinde? Bir taraftan okşarken diğer taraftan tokatlıyorlar mı adamı?
biraz fark biraz aslında bir rol dağılımı da denilebilir. Genel dünya siyasetinde özellikle ABD'nin yürüttüğü siyasette öngörülemezlik daha çok hakim. Trump'ın delidir deniliyor, ne yapacağı belli olmuyor deniliyor. Aslında bir devlet siyaseti olarak öngörülemez bir siyaset yürütülüyor.
Evet.
Kim güçlü olursa onu kendi tarafına çekme, onunla hareket etme eğilimi daha çok ABD'de hakim. Şimdi İsrail onun dışında değil. İsrail'de bölgedeki radikal İslamcı güçleri kontrol altına alacak, onları sistem içine çekebilecek bir güç istiyor. Ki Colani bunun için hazırlanmış bir güçtü. Uzun süre önce Britanya tarafından, hatta Bağdat'ta nerede cezaevindeyken eğitilerek bu HTŞ'nin başına getirilen bir isim olduğu belirtiliyor. Şimdi Colani'den bu işi daha yapacak kimse yok. Ki HTŞ ve etrafında toparlanan radikal İslamcı güçleri biraz daha ılımlı hale getirip sistem içileştirmek, radikallerini tasfiye etmek Colani'den daha iyi birinin eliyle yapılamaz zaten. Bu yönde Amerika biraz daha Colani'yi öne çıkarak onları tasfiye etmeye çalışırken İsrail daha fazla kendi sınırına yaklaşmama, biraz daha o bölgenin hakimiyetini, kontrolünü kendi kendisinde olma ama diğer bölgelerde de Colani'nin hakimiyetini sürdürmesine göz yumar diye düşünüyorum. Şimdi kendi o bölgenin İsrail için ciddi bir stratejik önemi var. Bölgenin o Dürzi bölgesi su zengini olmasa dahi en azından İsrail'e göre çok geniş su yatakları var ya. Barajlar var. Şimdi bölgenin en büyük sorunu, İsrail içinde en büyük sorun sudur zaten. Sorun Dürzilerin korunması veya Dürzilerin hakları katledilmeleri değil İsrail için. Bu bölgeye ihtiyacı var. Bir, ikincisi de güvenlik için bu bölgenin bir tampon bölge olarak kullanmak istiyor. Bundan dolayı Dürzileri destekliyor ama bir bütünen Colani'ye karşı olduklarını o şeyi düşünmüyorum. Biraz daha bu bölgeyi tampon bölge olarak değerlendirmek istiyorlar. ABD ile danışıklı bir dövüş de denilebilir buna.
Peki son birkaç cümle bu konuya ilişkin, sonra başka birkaç soru daha var. Bu son 24 saatte 48 saatte ortaya çıkan tablo acaba bize şunu mu gösteriyor? Suriye'de daha uzun zaman biz buna benzer çatışmalar, krizler yaşayacağız. Yani sular durulmayacak gibi gözüküyor, öyle mi?
Yani Suriye'de suların durulması için bence de daha uzun bir süre gerekiyor. Şu an bölgenin teslim edildiği güç HTŞ gibi bir güçtür ki açıkça ifade ediliyor birçok kesim tarafından. Kim seçti Ahmed El Şara'yı Cumhurbaşkanı yaptı? HTŞ'nin kendisi yaptı. Bölgenin diğer güçlerinin, diğer halklarının, diğer kesimlerin hiçbirisinin onayı ve izni olmadı. Yani Ahmed El Şara'nın Cumhurbaşkanı seçilmesi, liderlik pozisyonuna gelmesi ve anayasayı da 3-5 kişiye verip de hadi siz de anayasa yapın demesi. Şimdi bir anayasa yapılıyor, içinde Kürtler yok, Dürziler yok, Alevler yok. Peki bu anayasayı kim yapıyor, nasıl yapıyor? Anayasa güvence olmadıkça, anayasaya yani toplumsal bir mütabakata dönüşmedikçe suların durulması mümkün değil zaten. ABD'nin özellikle Tom Barrack'ın açıklamaları biraz daha bu suyun durulmaması, bölgedeki istikrarsızlığın daha uzun süre devam etmesini ister temeldedir. Zaten son Dürzilere yönelik yapılan saldırıda da biraz daha ABD'den ve o Tom Barrack'ın açıklamalarından cesaret alınarak şey yapıldı. Uluslararası güçlerin tutumu net şey olmuş olsaydı HTŞ de bu şekilde cesaretle bölgede diğer halklara, farklı kesimlere saldıramazdı.
Peki ama burada şu var mı?
Uluslararası.
Yani HTŞ'nin kendi kodlarından kaynaklı akıl tutulması, Suriye gerçekliğinden uzak bir cihadist ajandası olmasa bir rol oynamıyor mu? Yani bu bütün olup bitenleri Suriye'nin genel çok uluslu, çok kültürlü yapısına uygun olmayan politikaları da ciddi bir açmazlığa neden olmuyor mu burada?
Şimdi sorun HTŞ'nin veya Colani'nin akıl tutulması mıdır bilemiyorum ama şimdi HTŞ'nin kökeni bellidir yani. El-Kaide'den gelme, DAEŞ kardeş örgüttür kendisi için ve Selefi zihniyettir. Evet, Colani tövbekar olabilir. Diyebilir ki ben sizinle yürüyeceğim. Ama onun yol arkadaşları ve şu anda birlikte sırtını dayadığı insanların çoğu hala o zihniyetle, o kültürle yoğrulmuşlar.
Evet.
Yani bölgede katliam yaşanıyor deniyor da HTŞ veya onu yapanlar onu katliam olarak görmüyor. Alevlerin kadınları kaçırıldı. Onlar onu kadın kaçırma veya bir suç olarak görmüyor. Bölge talan ediliyor. Halkın malı mülkü talan ediliyor. Onlar bunu talan olarak, suç olarak görmüyor. Çünkü Selefilikte bunlar hepsi meşrudur. Haktır. Çünkü savaşa giden savaştan bütün ganimet alır. Talanı ganimet olarak görme var. Kadını da ganimet olarak görüyor. Katletmeyi vacip çünkü bunlar inançtan çıkmış gruplardır. Bundan dolayı yani Colani'nin birlikte olduğu yol arkadaşları bu yoldan kolay kolay vazgeçebilecek şeyler değil. Bunun önünü nasıl kesilebilirdi? Ciddi bir uluslararası baskı olmuş olsaydı ya da içeride Dürziler, Kürtler, Aleviler birlikte örgütleyip bunların saldırıları önünde güçlü bir direniş gösterebilseler o zaman yerinde dururdu. Ama şu anda uluslararası desteği arkasına alıp Alevilere saldırdıktan sonra buna kimse ses çıkarmadıktan sonra Dürzilere de saldırmayı ve orada ganimet elde etmek amacıyla bölgeye gitme istemi çok yaygın.
Evet.
Bunu işte Şara açıklama yapmış işte sözde <coughs> oraya gidip katliam yapanları cezalandıracağız. Bunlar bilmiyorum suçtur. Bunları yasaklıyoruz ama çok kolay olacağını sanmıyorum. Alevi bölgesinde de bunu yapamadı. Yapmadılar. Açıklama yaptılar, cezalandıracağız ama hiçbir cezalandırmaya da tanık olunmadı yani.
Evet, Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik de bir takım provokasyonlar olduğunu söyledin. Haberlere de yansıyor. Şöyle fikirler de var işte, Süveyda'dan sonra esas yönlerini verecekleri yer Kuzeydoğu Suriye, Rojava olacak. Yani HTŞ veya da cihadist gruplar Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik Süveyda'ya yaptıkları gibi bir askeri hareket yapmayı planlıyorlar mı sence? Yani ve istiyorlardır mutlaka ama buna güçleri, enerjisi yeter mi? Kuzeydoğu Suriye'nin bu konudaki hazırlıkları nedir sence?
Yani Kuzey ve Doğu Suriye'de bu konuda ciddi bir duyarlılık var. Özellikle Mınbıc olayından sonra, Mınbıc'da yaşanan iç ihanetten sonra benzer durumların yaşanma ihtimali olduğu belirtiliyor yani. Ki göz ardı edemeyiz. Yani Derazor ve Rakka Cephet-i Nusra'nın esas çıktığı bölgedir ki Cephet-i Nusra HTŞ dediğimiz örgütün ilk adıydı. Sonradan değişti.
Evet.
Bu bölgelerin çoğundan hatta Serekani, Gresipi bu bölgeler HTŞ'nin, Cephet-i Nusra'nın beşiğiydi, şeyiydi. Orada ilk çıkışları oldu. Sonraki süreçte de DAEŞ devraldı. Ve bölge DAEŞ şeyi hala hakim yani. Bu radikal İslamcı eğilimler bölgede hala hakim ve bölgenin içerisinde uyuyan hücreleri çok yaygın şekilde var. Bazen KSD güçlerinin operasyonlarıyla bunlar bir kısmı etkisizleştiriliyor ama bir toplumsal zemin buldukları için özellikle bölgedeki Sünni İslam inancın hakimiyetinden kaynaklı bir de buna Arap milliyetçiliğini eklediğin zaman bölgede bunun ciddi bir zemini şeyi var. Ve HTŞ'de bunun farkında ve bunu KSD bütün görüşmelerde KSD ve Kuzey ve Doğu Suriye yönetimine karşı bir şantaj aracı, bir tehdit aracı olarak kullanıyor da zaten.
Evet.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi Burada Bedevi aşiretlerin şeyi var ki yerleşik durumdalar. Bunlar bir tehdit oluşturur. Bunun karşısında tedbirler, şeyler kısmen geliştiriliyor. Ama HTŞ'de bu güçlere dayanarak bölgede girmek istiyor ki en son yapılan görüşmede gerginliğin yaşanması, Tom Barrack'ın açıklama yapmasının temel nedeni de açıkça Derazor'u istiyorlar. Petrol bölgelerinin hepsini istiyorlar. Eğer vermezseniz de Tılhamis'ten tutalım Derazor'a, Rakka'ya kadar birçok yerdeki aşiretleri ayaklandırırız tarzında tehditler, şeyler bulunuyor, yapıyorlar. Bunun karşısında aşiretlerle görüşmeler sürdürülüyor. İçeride daha fazla tedbirler, şeyler almaya çalışılıyor. Askeri güçler bu konuda sınır bölgelerinde, özellikle Tişrin bölgelerinde yerleştirildi ki en son o bölgelerde de saldırılar oldu. Ki bu uyuyan hücreleri harekete geçirdiler. Tabka'dan oldu, Şeddade'de oldu. 5 şehit verdi Kasede güçleri. Tabka'da hava toplarıyla saldırılar oldu. Tişrin bölgesinde. Bu yönlü hem tehlike var, Kasede güçleri de bu yönlü tedbirler geliştirmeye çalışıyorlar diyelim.
Evet. Şimdi Tom Barrack'ın açıklaması tabii az önce dedim hem Amerika'nın içinde hem de çok farklı kesimden tepkiye neden oldu. Lübnan'dan da tepki aldı. Çünkü aynı zamanda Lübnan temsilcisi de özel temsilcisi. Salih Müslim'in de bir açıklaması vardı. Tom Barrack'ın açıklaması Amerikan yönetiminin bütünlüğü teşkil etmeyebilir dedi. Sen nasıl yorumluyorsun? Yani Tom Barrack'ın bu beklenmeyen, infilak yaratan, hatta Suriye sahasıyla da çok uyuşmayan, sahada karşılığı olmayan bu açıklaması acaba Amerika yeni bir politika mı belirliyor? Suriye politikası değiştiriyor mu?
Yani şimdi Tom Barrack'ın açıklaması Tom Barrack'ın karakteriyle de bağlantılı. Hatırlarsanız geçmişte James Jeffrey vardı. Amerika'nın Türkiye Büyükelçisiydi. Suriye özel temsilcisi olduktan sonra ciddi anlamda Türkiye yanlısı bir tutum izledi ve bunu bütün ABD'nin siyasi yaklaşımı haline de getirmeye çalıştı. Bu ABD içerisinde de karışıklıklara, tepkilere şeye neden oldu. Şimdi Barrack'ın şeyi de aynıdır. Jeffrey'e benzer bir şeyi var, bir yaklaşımı var. Hem Türkiye ile yakın ilişkiler ki Türkiye'ye bölgede ciddi bir rol biçiyor Barrack da, tıpkı Jeffrey gibi. Bu yönüyle çok benzer. Ayrıca şimdi Barrack'ın şöyle bir geçmişi de var. Kısa bir süre önce lobicilik faaliyetlerinden dolayı ceza almış bir Birleşik Arap Emirlikleri lehine Amerika'da lobicilik yapmaktan dolayı tutuklandı, gözaltına alındı. Sonra beraat etmiş olsa da ne kadar Trump'ın iktidara gelmesiyle bağlantı. Böylesi bir geçmişi şeyi var. Fakat yani bu geçmiş, bu Barrack'ın
Sabıkalı yani bu konuda. Sabıkası var yani bu konuda.
Barrack'ın bu geçmişi Amerika'nın böylesi bir siyaseti izlemeyeceği, bu siyasete girmeyeceği anlamına gelmiyor.
Evet.
Jeffrey işte ABD'nin bölgeden çekilmesi gibi bir şeye götürdü. Grespi Serekani olayların yaşanmasına neden oldu. Barrack'ın da benzer bir yaklaşımı şeyi olabilir. Bölgede zaten ABD'nin genel yaklaşımı öngörülemezlik üzerinden bir siyaset, belirsizlik üzerinden bir siyaset yürütüyor. Çıkarlar temelinden bir siyaset yürütüyorlar. Ki kimin ile daha fazla çıkarı varsa o temelde yürürler, şey yaparlar. Trump'ın siyaseti de biraz daha böyle.
Peki burada,
Şu anda böylesi bir açıklamanın olması bu ABD'nin yaklaşımıdır, son nihai noktadır demek bence de çok erken olur. Hem genel gidişat onu gösteriyor hem de Barrack'ın karakteri bunun genel bir siyaset olabileceği konusunda beni de ikna etmiyor yani.
evet. Burada tabii Fransa nasıl bir rol oynuyor? Çünkü en son HTŞ yönetimiyle özerk yönetim arasında yapılan görüşmede hem Tom Barrack vardı hem de Fransız temsilci vardı. Fransa burada bir denge politikası mı yürütüyor? Fransa'nın bu mesele bakışı nedir? Yani Kuzeydoğu Suriye'ye, Şam meselesine bu görüşmedeki rolü nedir sence?
Şimdi Fransızların, evet, Suriye bir Fransız sömürgesiydi. Suriye Cumhuriyeti kurulurken de Fransa'dan devralındı. Bundan dolayı geçmişten kalan bir hak iddia etme ve bölgede hamisi, abisi rolü oynamak istiyor. Fakat gücü olan bölgede at oynatır. ABD'nin bölgede gücü var ama Fransa'nın ciddi bir sahadaki gücü yok yani. Bundan dolayı daha çok izleyen, daha çok arabuluculuk yapan, daha çok akıl veren pozisyonda bulunmaya çalışıyor. Ki o görüşmede de görüşmelerin sürmesi yönünde çaba, yani görüşmeler kesilmesin. Barrack'ın o yaklaşımından sonra görüşmeler kesilmesin. Şam yönetimi ile Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi arasındaki görüşmelerin devam etmesi yönünde Fransız temsilcinin girişimleri oldu. Bu tür tutumlarını sürdürürler. Ama bölgedeki en etkili güç hepimiz de kabul ediyoruz ki ABD'nin tutumudur, ABD'dir. Fransızlar biraz daha makul adam rolü oynamaya çalışıyorlar diyeyim.
Peki özerk yönetimle Şam arasındaki, HTŞ yönetimi arasındaki bu görüş farklılıkları kısa bir dönemde aşılabilir mi sence? Yoksa yani daha doğrusu bir çatışmaya doğru gider mi sence?
Şimdi HTŞ ile Şam arasındaki görüş ayrı,
Özerk yönetime Şam, HTŞ, yani HTŞ yönetimi arasındaki görüşmeler.
HTŞ'nin içerisindeki görüş ayrılıkları
Hayır hayır. Özerk yönetimle yani özerk yönetimle HTŞ arasında yapılan görüşmelerden kısa bir dönemde sonuç çıkar mı yoksa burada bir ciddi bir kriz, bir çatışma gündeme gelebilir mi yani Rojava ile HTŞ arasında?
Yani sorun sadece Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi ile HTŞ arasındaki görüşmelerin aşılıp aşılmama noktasında olmuş olsaydı belli tavizlerle şeyler aşılabilirdi. Kuzeydoğu Suriye yönetimi de birçok şeyde taviz vermeye hazır. Örneğin petrol kullanım hakkını Şam yönetimine vermeye hazır. Sınır bölgesinin korunması, gümrüklerin verilmesi bu konuda hazır. Barajların Şam'ın denetimine verilmesine hazır. Yani şey yapmıyor. O yönlü Dürzilerden veya Alevilerden farklı düşünüp Suriye'den kopmak gibi bir şeyi yok. Sorun şu anda HTŞ'nin kendisinde tıkanıyor. Şam yönetiminde tıkanıyor. Şam yönetimi bir Arap Cumhuriyeti, hatta şeriat yasalarıyla yürütülen bir Arap Cumhuriyeti oluşturmaya çalışıyor. Bu bölgenin genelinde gerginlik yaratıyor. Alevilerde yarattı, Dürzilerde yarattı, Kürtlerde de yaratır. Kürtler bunu kolay kolay kabul etmezler. Değişim o noktada olmazsa çatışmaya dönüşür. Yani demokratikleşme yönünde adımlar atılmazsa özerk yönetimle Şam yönetimi arasında da çatışmaya dönüşür. Çünkü Derazor'u istiyor, Rakka'yı istiyor, Haseke'yi istiyor, bütün bölgeleri istiyor, gerisini de düşünürüz diyor. Böyle bir anlaşma, böylesi bir uzlaşma, sorun al ver şeyi değil. Sorun demokratik bir anayasa oluşturma, demokratik bir Suriye oluşturma. HTŞ buna yanaşmıyor, bunu kabul etmiyor.
Evet.
Sorun onda olduğu için kısa bir sürede bu sorunlar çözülür, bir bazı tavizlerle de çözülebilir demek biraz iyimserlik oluyor gibime geliyor.
Evet. Nihat Kaya, çok teşekkürler. Katıldığın görüşlerimizle paylaştın. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.